Aydem Enerji olarak bir seneyi aşkın süredir değer yaratım projesi kapsamında yürüttüğümüz Fikir Hattı yeni dönemde de başarılarını sürdürüyor. Fikir Hattı projesinin yeni döneminde süreç, grup şirketlerimizde daha dinamik ve daha etkin devam ediyor. Tasarruf, verimlilik ve gelir artırımı çerçevesindeki fikirlerinizle grubumuzun gelişimine katkıda bulunabilirsiniz. Şirketinizdeki fikir hattı sorumlusunun desteğiyle fikirlerinizi geliştirerek paylaşabilirsiniz. Hayata dokunan değerli fikirleri üretmek için herkesin desteğine ihtiyacımız var. Enport veya şirketinizin fikir hattı sorumlusunun size yönlendireceği kanallar üzerinden fikrinizi iletebilirsiniz. Enport mobil uygulaması sayesinde cep telefonlarınızdan istediğiniz her an projenizi paylaşabilirsiniz. İlettiğiniz fikrin şirketinizin değerlendirme süreçleri sonucunda onaylanmasıyla artık fikriniz hayata geçmeye hazır. Sürdürülebilir geleceğimize katkı sunmak için seçilerek hayata geçirilen yenilikçi fikirlerin sahipleri için finansal ödüllerimiz devam edecek. Fikir Hattı'nın yeni dönemi ve diğer konularla ilgili detaylı bilgilere Fikir Hattı prosedüründen ulaşabilirsiniz. Değerli fikirlerinizi göndermeyi unutmayın.